Sevilmeyi hak ediyorsun, kendini erteliyorsun. Değer görmeyi hak ediyorsun, benden geçti diyorsun. Vefayı hak ediyorsun, insanoğlu böyle ne yapayım diyorsun. Kendine haksızlık yapıyorsun. İnsan biraz kendini sevmeye, kendine değer vermeye, en çok da kendine vefa göstermek için zaman ayırmalı. Çünkü zaman su gibi akıp geçiyor. Şunun da ayrımını iyi yapmamız gerek. İnsanın biraz kendisi için yaşamak istemesi, kendine zaman ayırması, yanında bulunduğu insanları ihmal etmesi anlamına gelmiyor. Tam tersine eğer insan belli bir zamanda aklına, kalbine, ruhuna format atmazsa, ağırlıklarından kurtulmazsa, yükleri şöyle bir kenara bırakmazsa bir yerde çöküp kalıyor. Depresyona giriyor. Hastalıklar yakasını bırakmıyor. Yavaş yavaş tükeniyor. O yüzden kendini yenile diyorum. Kendine değer ver diyorum. Kendini biraz daha fazla sev diyorum. Azıcık şımart ne var diyorum ya. Değiştiremediklerini kabullen. Değiştirmek için mücadelene devam et diyorum. Bunu neden diyorum? Çünkü bunu senden daha fazla hak eden kimse yok. O yüzden söylüyorum. Hadi, hadi bir kez daha dön kendine. Yaşayamadıklarını, yaşamak istediklerini üst üste koy. Onları gerçekleştirmek için elinden gelen gayreti göster. O kadar sorumluluğumuz var çünkü. Elinden gelen gayreti göstermek kadar. Yani en azından kendine saygını kaybetmemiş olursun. Hepsini yapamasan bile, çıktığın bu yolda, hepsini yapamasan, yapamasan bile çıktığın bu yolda hepsini yapmış gibi mutlulukla yoğrulursun. Geriye dön de bir bak. Allah aşkına. Şöyle geriye dön bir bak. Kimler için, neler için huzurunu, uykularını kaçırmışsın. Çok şükür. Ben hepsini de Allah rızası için yaptım. Hiç de pişman değilim mi diyorsun? Keşke, keşke böyle desen. Hani keşke şeytandandır ama ben böyle demeni istiyorum en azından. Çünkü Allah rızası için yapmak büyük bir nimet. Yoksa Allah'ı memnun etmek dururken insanların peşinde perişan oldum mu diyorsun? İşte bu karar senin. Artık orasına ben karışamam.